Düşünün bir, elinizde sadece tek bir sopa var ve bütün bir gezegeni ölçmeniz isteniyor. İmkansız gibi, değil mi? Ama işte antik dünyada bir adam sadece zekasını ve etrafındaki basit gözlemleri kullanarak tam da bunu başardı. Gelin bu akıl almaz hikayenin içine birlikte dalalım. Şimdi kendinizi o dönemde hayal edin. Üzerinde durduğunuz gezegeni nasıl ölçersiniz? Ama bir dakika, elinizde ne uydu var, ne lazer, ne de başka bir modern teknoloji. Sadece aklınız ve çevrenizdeki doğa var. Yani nereden başlardınız ki? Aslında fikir yeni değildi. Antik Yunan'da insanlar, yani en azından filozoflar ve matematikçiler dünyanın yuvarlak olduğunun farkındaydı. Bunu anlamışlardı. Ama tamam, yuvarlak da ne kadar büyük? İşte bu soru kimsenin cevaplayamadığı devasa bir gizem olarak ortada duruyordu. İşte tam da bu noktada bu büyük gizemi çözmek için sahneye biri çıkıyor. Hikayemizin kahramanı, adeta bir antik çağ dedektifi gibi. Karşınızda Eratosthenes. Şimdi kütüphaneci deyip geçmeyin. O, dönemin Google'ı sayılan İskenderiye Kütüphanesi'nin başındaydı. Yani bilginin tam merkezinde. Ama asıl olayı bitmek bilmeyen merakıydı. Ve işte bu merak onu tarihin en büyük bilimsel buluşlarından birine sürükleyecekti. Peki Eratosthenes'in sırrı neydi? Aslında dehası ilk bakışta hiç de alakalı görünmeyen iki basit gözlemi birleştirmesinde yatıyordu. Bir kuyu ve bir gölge. İşte Eratosthenes'in dikkatini çeken o tuhaf durum buydu. Düşünün, yılın en uzun günü 21 Haziran tam öğle vakti. Mısır'ın güneyindeki Asvan şehrinde güneş o kadar tepedeydi ki derin bir kuyunun en dibine kadar aydınlatıyordu. Yani sıfır gölge. Ama aynı anda yüzlerce kilometre kuzeydeki İskenderiye'de yere diktiğiniz bir sopa gayet net bir gölge oluşturuyordu. İşte bu. Bu çelişki Eratosthenes'in beyninde şimşeklerin çakmasına neden oldu. Bir dakika ya, dedi muhtemelen. Bu sıradan bir gözlem olamazdı. Bu gezegenin sırrını çözecek anahtarın ta kendisiydi. Kendine sorduğu soru çok basitti aslında. Nasıl olur da güneş aynı anda bir yerde gölge yaparken başka bir yerde yapmaz? Mantıken eğer dünya dümdüz bir tepsi gibi olsaydı, güneş ışınları her yere paralel gelirdi. Dolayısıyla ya iki şehirde de gölge olmazdı ya da ikisinde de aynı uzunlukta gölge olurdu. Ama durum hiç de öyle değildi. Ve işte o evreka anı. Eratosthenes şunu fark etti. Bu farkın tek bir açıklaması olabilirdi. Dünyanın yüzeyi kavisliydi, yani yuvarlaktı. İskenderiye'deki o gölgenin açısı aslında dünyanın o iki şehir arasındaki eğiminin açısıydı. İnanılmaz bir kavrayış. Tamam, bu harika bir keşifti ama Eratosthenes burada durmadı. Bu teorik bilgiyi somut bir ölçüme dönüştürmek için kolları sıvadı ve geliştirdiği plan dehası kadar basitti.
Planı dört basit adımdan oluşuyordu. 1. İskenderiye'deki sopanın gölgesinin açısını ölçtü. 2. Bu açının tam bir çemberin yani 360 derecenin kaçta kaçı olduğunu hesapladı. 3. İki şehir yani Asvan ve İskenderiye arasındaki net mesafeyi buldu. Ve dördüncü ve son adım, bu mesafeyi az önce bulduğu o oranla çarptı. Ve bingo! Karşısında dünyanın çevresi duruyordu. Peki yaptığı ölçüm neyi gösterdi? O gölgenin açısı tam bir dairenin yani 360 derecenin tam olarak 50'de biriydi. 1 bölü 50. İşte bu oran her şey demekti. Bu, Asvan ve İskenderiye arasındaki mesafenin tüm gezegenin çevresinin tam olarak 50'de biri olduğu anlamına geliyordu. Artık yapması gereken tek bir şey kalmıştı. O iki şehir arasındaki mesafeyi öğrenmek, o sayıyı bulup 50 ile çarptığı anda dünyanın çevresini hesaplamış olacaktı. Peki o mesafeyi nasıl ölçtü? Tabii ki o zamanlar GPS falan yok. Eratosthenes, adımlarının uzunluğu her zaman sabit olan profesyonel mesafe ölçücüler tuttu. Onların verdiği ölçüme dayanarak yaptığı son hesaplamaysa, dünyanın çevresinin yaklaşık 39.750 kilometre olduğunu gösteriyordu. Şimdi sıkı durun çünkü işin en akıl almaz kısmı burası. Bakın, Eratosthenes'in 2200 yıl önce sadece bir sopa ve zekasıyla bulduğu rakam 39.750 kilometre. Ve bugünkü uydularla, lazerlerle ölçtüğümüz modern değer 40.075 kilometre. Aradaki fark %1'den bile az. Bu gerçekten inanılmaz bir başarı. Tek kelimeyle deha. Yani böyle bir başarıdan sonra Eratosthenes'in omuzlarda taşınmasını beklersiniz, değil mi? Evet, mirası çok büyük. Ama hikayesinde ilginç bir detay var. Çağdaşları ona pek de hoş olmayan bir takma ad bulmuşlardı. Dünyanın ne kadar büyük olduğunu hesaplayınca Eratosthenes bir şeyi daha anladı. O zamanlar bilinen dünya, yani Avrupa'dan Hindistan'a kadar olan kısım aslında gezegenin küçücük bir parçasıydı ve geri kalanın devasa bir okyanusla kaplı olduğunu düşündü. Hatta şunu söyledi: eğer okyanus bu kadar büyük olmasaydı İspanya'dan batıya doğru yelken açıp Hindistan'a varabilirdik. Bu fikir yüzyıllar sonra tarihi değiştirecekti. Evet, yanlış duymadınız. Tam 1700 yıl sonra Kristof Kolomb'un o meşhur yolculuğuna çıkarken aklındaki temel fikirlerden biri işte buydu. Eratosthenes'in vizyonu kelimenin tam anlamıyla yeni bir dünyanın keşfine ilham verdi. Ve Eratosthenes'in dehası sadece coğrafyayla da sınırlı değildi. Adam adeta bir ilkler makinesiydi. Mesela tarihi olayları kronolojik sıraya dizen ilk tarihçi oydu. Bugün haritalarda kullandığımız enlem ve boylam fikrini o ortaya attı. Yetmedi. Asal sayılar üzerine çalıştı, müzik teorisine katkı sağladı. Yani anlayacağınız tam bir Rönesans insanıydı ama Antik Yunan'da yaşamış bir Rönesans insanı.
Peki, bu kadar çok alanda öncü olan, bu kadar parlak bir zekaya sahip olan bu adama neden alfa, yani bir numara değil de beta, yani iki numara lakabını taktılar? Bu işte bir tuhaflık yok mu? Sebep gerçekten de çok ironik. Eratosthenes o kadar çok şeyle ilgileniyordu ki kendi alanlarında uzmanlaşmış diğer bilginler onu küçümsüyordu. Her şeyden anlıyor ama hiçbir şeyin en iyisi değil diyorlardı. Onlara göre o her alanda ikinci en iyi adamdı. Ama bakın tarih ne gösterdi. O ikinci en iyi adam dünyayı ölçtü ve ondan sonra gelen binlerce yıla ilham verdi. Eratosthenes'in hikayesi bize çok basit ama çok güçlü bir şey söylüyor. Bazen en büyük, en imkansız görünen soruların cevabı hemen gözümüzün önündeki basit detaylarda gizlidir. Sadece doğru şekilde bakmayı bilmek gerekir. Peki, bizim çağımızın imkansız sorularını çözmek için bugün etrafımızda fark etmeyi bekleyen hangi kuyular ve gölgeler var? Belki de Eratosthenes'in bize bıraktığı en büyük miras bu soruyu sorma cesaretidir.